Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Mer
Arkadaşlar yanımda İbrahim var.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada İbrahim'in kanalı da aşağıdaki linkte, ona da abone olabilirsiniz. O da benim gibi Brawl Stars videosu çekiyor. Bu videoluk yani, ben normalde çoğu oyunu çekiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar challenge çekiyoruz ve challenge'ımızda en çok kill alan kazanır. Ee, bu arada arkadaşlar oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup videoya kesinlikle like atmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Bakalım challenge'ı kim kazanacak? En çok kill alan kazanır demiştik videonun başında. Aa, Shelly. Arkadaşlar yakından Shelly'yi öldüremem, öldüremem, kaç. Ah, kaçmam lazım. Arkadaşlar Shelly'nin ultisi var. İbrahim'in ölmesi lazım. Brock var burada. Ya benim kill almam lazım. Kill yarışı yapıyoruz da burada. Herkes uzağa atıyor. Ah, ah İbrahim. Ah, ah aldım aldım aldım. Al, al. Abi ya.
Ya ben de öldüm, sen de öldün.
Arkadaşlar bu videoda, bu oyunda dördüncü olduk. Sen kaç kill aldın? Sen kaç kill aldın?
Ben sıfır, sen sıfır.
Ben de sıfır. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi değiştirebiliyoruz bu arada. Bu sefer karakterime Shelly yapacağım. Uzağa atan bir karakter yapacağım. Evet, oyuna geçelim. Hadi hadi İbrahim hadi. Hızlı bir şekilde oyunu oynayıp İbrahim'i geçmem lazım arkadaşlar.
Şu anda sıfır sıfır.
Evet. Şu anda sıfır sıfır arkadaşlar.
Benim atmak lazım. Orada fight var.
Aa, aa, ben mi aldım? Ben almışım arkadaşlar bir. Arkadaşlar bir. Bir killdeyim. Oo, bana geldi bu. Bu bana geldi. Yandım ben. Ben yandım.
Hayır, ben öldüm.
Ah. Ben bunu alırım da. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu bence bu e, altta çıkan hani o ileri gitme işareti var ya, o çok güzel olmuş. Adını şu anda hatırlamıyorum. Oo. İbrahim kaç kaç kilim var?
Bir.
Onun da bir arkadaşlar, benim de.
Çalmaz.
Hadi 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 hadi. Benim almam lazım onu arkadaşlar. Onu benim almam lazım. Benim almam lazım. Hadi be. Aa İbrahim.
Hayır.
Hayır arkadaşlar. Birebir birebir birebir. Birebiriz arkadaşlar. Bu arada beş oyun oynayacağız. Gerçekten çok iyi.
Sen savaşçını değiştir.
Beraber gidiyoruz. Ben bu sefer savaşçımı değiştirmeyeceğim. Ben bu sefer... Oo, Bull. Bull.
Vur vur vur.
Arkadaşlar bu arada yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İbrahim de Brawl Stars videoları çekiyor. Ona da abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkte kanalı var arkadaşlar. El Primo'yu ben alamam şu anda. İbrahim öldü, İbrahim öldü. Benim almam lazım. Ah. El Primo benim, El Primo benim, El Primo benim. Arkadaşlar iki oldu. Arkadaşlar iki oldu. İki kilim oldu. O Colt benim. Hadi hadi hadi. Allah'ım ya. Bu arada o benim olabilir mi? Hayır hayır. Abi öldüm ya.
Hadi bir kilin gitti.
Hayır bir kilim gitmedi. Ben şu anda iki bir öndeyim. Ben şu anda arkadaşlar iki bir öndeyim.
Tamam ben sonu bekliyorum oğlum.
Hop son bir saniye kaldı. Aa, benim almam lazım. İbrahim arkadaşlar şu anda iki ikiyiz. Şu anda iki ikiyiz. Öldü İbrahim öldü. O takım arkadaşı geldi. Bull'u arkadan yavaş yavaş öldürebilir miyim? Bull, Bull, Bull benim, Bull benim. Hadi be, hadi. Arkadaşlar ya, ikinci olduk ya. Ama ama iki bir öndeyim.
Lan iki iki.
Aa doğru, tamam iki ikiymiş arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi haber geldi, iki ikiymişiz. Ben bu sefer değiştireceğim. Sen Bull'u alsana. Ay sen başka bir karakter alsana. Ben Bull'u alayım. Sen neyi aldın? O Colt. Arkadaşlar Bull'le öküzle yargı dağıtacağım. Ben Bull'e öküz diyorum bu arada. Bull'le yargı dağıtacağım. Hop. Hızlı bir şekilde. Ya zaten sen alacaksın onu. Ben neden seninle koşuyorum ki onu anlamadım. Colt korktu. Colt korktu. Birisi gelsin. Direkt almak istiyorum da. Aa birisi gelmesin. Max var orada. Canımı doldurayım. Hı. Arkadaşlar Max aldım. Max aldım. Bu bir. Bu bir. Bu bir. Bu, bu iki. Bu iki. Bu iki. Hadi. Ah be. üç iki oldu galiba. üç iki öndeyim arkadaşlar.
Hop. Hadi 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 hadi.
Gelsene şuna. Şu tareti var ya. Çekme çekmiyor mu?
Hop ah. Arkadaşlar öldük. Sen kaç kill aldın? Sıfır.
Sen bir.
Ben bir. Arkadaşlar.
Sen görürsün. Tamam gel hazır ver. Hazır ver.
üç iki öndeyim. Dur. Ben hangi karakteri alacağım? Max'i alacağım bu sefer. Arkadaşlar. Hazır verdim. Evet.
Turbo time!
Hop.
Sen hadi
Aa, internet çekmiyor. İnternet çekmiyor ama oyuncu gidiyor. Bunu benim almam lazım. Bunu benim almam lazım. Hadi Penny benim, Penny benim, Penny benim. Ah. Alma, alma, alma. Alma, sen alma. Sıkıştırdık arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Penny'nin benim olması lazım. İbrahim ölecek.
Oo,
Taret yüzünden yandım resmen ya. Aldın mı?
aldım iki bir tane kill aldım birisini.
Penny geliyor. Hadi be. Hızlı koşmayı aldım. Ve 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 ve. Ah, hiç kimseyi alamadım ya. Canımı yükseltmem lazım. Heh, tamam.
Sen ilk canını doldur. Sen ilk canını doldur.
Oo.
Oo, çekeyim.
Penny geliyor, Penny geliyor. Penny geliyor, Shelly geliyor.
Sıkıştırdılar ya.
Sıkıştık. Sıkıştık. Aa, Shelly benim olması lazım. Yandık galiba. Bu sefer, bu sefer öldüm galiba. B de burada. B de burada.
Bir
Ah.
Energy level.
Öldük arkadaşlar.
Yani.
üç üç oldu. İbrahim de bu sefer aldı. Son bir maç. Son bir maçımız kaldı. Bir ya da iki kill alan kazanacak arkadaşlar. Şu anda hazırlanıyoruz. En iyi karakterini al İbrahim.
En iyi karakter.
En iyi karakter... Ben şu anda ee, koltuğu aldım ben. Ben koltuğu aldım. Evet. İlerliyoruz.
Vay.
İbrahim Daryl, ben Colt ile oynuyoruz.
Final maçı Ramazan.
Final maçı, aynen öyle. Final maçı arkadaşlar.
Şu anda benim ellerim terledi.
Benim de ellerim terledi.
Şu Frank'i alsam hiç hiç bile. Frank bana versin.
Arkadaşlar o benim, o sen benim olabilir misin? Sen benim olabilir misin? Lütfen. Lütfen benim ol. Lütfen benim ol. Ya abi ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar üç üç. Alan kazanacak. Bu sefer alan kazanacak. Eğer hiç kimse alamazsa berabere bitecek. Dostluk kazanmış olacak. Dostluk kazanmış olacak. Ben ben yakından en iyi karakter Bull oluyor ama ben Brock'u alacağım. Yakından iyi değil ama uzaktan çok iyi Brock. Evet. Bakalım Brock. Brock'la nasıl oynayacağız? Brock'la nasıl oynayacağız bakalım. Bence Brock'la diğerlerinden daha iyi oynayabilirim. Nasıl olacak onu merak ediyorum. Aha. Evet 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 arkadaşlar. Bir kill aldım, bir kill aldım. İkincisini. Oo arkadaşlar beş beş dört İbrahim beni yeniyor. beş dört İbrahim beni yeniyor. Piper versus ben.
Uzaka git. Piper seni yakından alır.
Oo arkadaşlar galiba yenildik. İbrahim'e yenildik galiba. Gel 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 gel. Evet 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 Piper'ı arkadaşlar aldım. Arkadaşlar aldım. Şu anda dört dört oldu. beş beş oldu. Özür dilerim. beş beş oldu. Piper aldım. Piper aldım. Bir karakter. Evet ben İbrahim aldı. beş dört oldu. Bir kişiyi daha almam lazım. Evet. Onu ben, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Bir, B'yi de ben aldım. Arkadaşlar şu anda beş beş ya da altı altı. Aa öldük.
Beş beş.
beş beş gal. Yok altı altı.
Beş. Aynen altı.
altı altı. Arkadaşlar bu videoda dostluk kazanmış oldu. Diğer videolarda belki de ben kazanırım, belki de İbrahim kazanır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.